Gel dedim sana baba. Ana gene boş bir şeyler için mi getirdin buraya kadar beni? Ana bir daha vermez. İyi mi de şurayı gösteriyor. Ana küçük zombi sen boyundan büyük işlere kalkışmışsın oğlum. Baba ben mi sanki koydum bedava elmas tabelasını? Ana orası öyle ama baksana bu bir kale ve üstünde patlayıcı atışlar var. Ana emin misin bundan? Hiç kimse görünmüyor etrafta. Ana doğru. Burası niye bu kadar sessiz ki arkadaşlar? Sanki bizi hazırlanmış gibi. Açıyorum. Aç gitsin bakalım. Ana! Sandıklara bakın. Bir de içine bak sen. <laughs> Elmas dolu elmas. Yaşasın. Duvarlayıp kımıyor da. Hadi küçük zombi. Daha burada binlerce sandık var. Ah, hepsini dışarı çıkarmamız iki saatimizi alır.
Aşağıda garip garip sesler duymaya başladım. Yoksa kalemin içine giren birileri mi var? Hemen kontrol edeceğim. Hey! Hey! İçeridekiler!
Şunu şöyle bıraktım. Ana sen de kimsin?
Ben Blop'um. Bu kalenin içindeki elmasların sahibi benim. Çaldığınız elmasları yerine koyun.
Bunları dövizcine bozdurduk mu var ya? Baba bırak o sandığı. Niye ki? Görmüyor musun? He? Seni neden çıktın la? Burası bizim, yürü git la.
Sizin olduğunuzu hiç sanmıyorum. Gel buraya.
Baba kaç!
Çantandaki elmasları getir.
Aa, önümü kesti. Tamam abi tamam. Isırma baba. Al be al. Çantamdaki tüm elmaslar işte burada. Al hepsi burada işte.
Sizi bir daha burada yakınlarında görürsem var ya daha beter ederim.
Küçük zombi senden de bu beklenirdi anne. Sana güvenip seni takip etmem hata. Ya baba ben ister miydim sanki? O blok gelsin diye elmaslarımızı çöksün. Oğlum zaten elmasları çökmeye çalışan bizdik la. <laughs> Ama hiç üzülme. Bir tane elmasım oldu. Gerçekten mi? Gerçekten tabii. Ana. Nolila burada.
Aha müşteri geldi müşteri. Hoş geldiniz.
Nöp amca ne müşterisi be? Hem bunlar da ne böyle?
Bunlar benim gizli İtalyan brainrot karakterlerim. Kendileri size hizmet etmeye hazır.
Hazır mı yani şimdi bu? Bin dolarlık tayıp batıyor batıyor hizmet mi edecek bize?
Aynen öyle. Her istediğinizi yaptırabileceksiniz.
Anne Ya arkadaşlar, bu İtalyan brainrotları bizim için hizmet etmesini sağlayabilmemize lütfen yardım edin. Şimdi videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun ki arkamızdaki İtalyan brainrotlar bize hizmet etsin. Kontrol ediyorum. Aa, hiç kimse videomuzu beğenmemiş, abone olmamış. Arkadaşlar, eğer İtalyan brainrotlar bize hizmet etmezse o kalenin içindeki elmaslara erişemeyiz. Ne olur yardım edin. Biz size güveniyoruz. O halde Nub amca al şu bir elması, zaten bir dolara eşdeğer.
Dövizci de bozdu da gelsene oğlum.
Dövizci biz nereden bulak şimdi? Hadi Nub amca onunla idare et. Hadi bakalım bir dolar tung tung sahur. Yani hiçbir şey olmadı.
Bekleyin biraz.
Hoş geldin Tung Tung Sahur.
Tung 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 sahur.
Ana, gerçekten sen bize hizmet mi edeceksin? Siz ne isterseniz yapacağım. O zaman takip et bizi. Senden çok küçük bir şey isteyeceğiz. Yani çok minnacık. Söylemen yeter zombi baba. Tung Tung Sahur, şu yerdeki kayayı görüyor musun? Evet gördüm. O kaleyi koruyan bir blok var. Zaten görüyorum bak kalenin üstünde. O blok öldürmeni istiyoruz. İçindeki elmasları almamız lazım. Tamam, emredersiniz. Zombi baba ve küçük zombi için görevimi tamamlamak zorundayım. Fakat kalenin içine önden giremem. Ben de yerin altını kazarak alttan girerim. Bu derinlik olmadı. Tamam, bu yeterli. Tırrrr, işte içeriye ulaştım. Şimdi yukarı kazabilirim. Şöyle çıkayım yukarı. Aha, sandıklara ulaştım işte. Bu çok kolay.
Tık tık sahur, ne yapıyorsun burada sen?
Zombi baba ve küçük zombinin elmaslarını alıyorum. Buradan uzak dur, bu elmaslar bana ait. Hadi oradan, artık bizim oldu, geber.
Aa!
Zombi baba, küçük zombi gelin. Elf gözlerinde görüyor baba. Ana, demin tuk tuk sahuru görmüştüm ama şimdi göremiyorum. Ana, yoksa bu yaponu yedi mi la? Ağzından yere. Ana umarım öyle bir şey yoktur. Yani yerine bir şey varsa. Ana tuk tuk sahur hayattasın. Zombi baba, küçük zombi, emrinizi yerine getirdim. Elmaslar sizindir. Yaşasın, tuk tuk sahur güvenebileceğimizi Biliyordum. Ana ben de hissetmiştim la. Bir saniye çocuklar. Hey, ne oldu Tuk Tuk Sahur? Buraya doğru gelen bir tehlike var.
Hayır olamaz. Blop çocuğumun enerjisini algılayamıyorum. Anlaşılan o ki birisi tarafından öldürülmüş olmalı. Blop'un katilleri neredesiniz? Hey bana bak.
Ana bu da ne? Zombi baba, küçük zombi kaçın. Beni yiyecek. Kaç oğlum kaç.
Siz nereye gittiğinizi sanıyorsunuz? Önce seni yiyeceğim Tok Tok Sahur. Aa! Gelin buraya, sandığı bırak la.
Bıraktık lütfen, bize zarar vermediniz için bir daha gelmeyeceğiz.
Sizi gidi akıllı fındıklar. Blop çocuğum. <laughs> Buranın tek gerçek koruyucusu ben olmalıyım. Bu zorlu görevi ona hiç vermemeliydim. Geçin bakalım şöyle deniz yiyen çocuklarım. Sizin göreviniz ağır. Bu kalenin etrafına sinek bile uçsa onu yiyeceksiniz, tamam mı?
Sen merak etme Deniz Yiyece Baba. Kuş uçurtmayız.
Şöyle kalın siz, tamam. Bu kadar deniz yiyen çocuğu yeterli. Biraz da şu kalenin etrafını suyla çevreleyeyim ki buranın sahibinin deniz yiyici olduğunu anlasınlar.
Noob amca alacağın olsun. Bu bir dolarlık hizmetçi hiçbir işe yaramadı.
Nasıl olur, dediğinizi yapmadı mı?
Yaptı da çok güçsüzdü.
Oğlum bir dolarlıktan ne bekliyorsunuz ki? Size bak tavsiyem ya yüz dolarlık ya da bin dolarlık.
Ana yüz dolarlık tarih çok iyiymiş baba aslında. Anne ama paramız yok ki. Ama bir saniye durun arkadaşlar. Sanırım para bulabileceğimiz bir yer biliyorum. Aklımdan geçen mi yoksa? Senin aklından ne geçiyor? Köylülerden çalmak. Hayır oğlum, ne köylüden çalması? Benim aklımdan geçen şey örümcek adamdan borç istemek. Ana örümcek adam ne yapıyor orada?
Venom konuş artık, konuş. Edi sakın konuşma. Ha, iyi ki geldiniz zombi baba ve küçük zombi.
Ne oluyor burada?
Bir türlü Venom'u konuşturamadım gitti.
Venom konuşsana lan. Örümcek adamın ne istiyorsa söylesene.
Söyleme Edi.
Siz niye gelmiştiniz kanka? Biz buraya size borç almaya geldik.
Oğlum daha geçen de verdim ya.
İşte biz bir daha geldik. Lütfen örümcek adam, hayat memat meselesi.
Hayat memat mı? E, tamam o zaman yukarıda odama çık. Bir yüz dolarım zaten vardı.
Sağ ol örümcek adam. Öner kendimi şu anda çok kötü hissediyorum. Aslında bir hayat memat meselesi yoktu. Yoksa para vermezdin ki. Hani orası da doğru. İşte yüz elması aldık arkadaşlar. Şimdi o traler o tralala umarım bize katını döner.
Dikkat edin çocuklar, geçmiş olsun.
Sağ ol örümcek adam. Nub amca al şu yüz elması.
Ona ne de budunuz la?
Üzümü niye bahanesi ama biz tayı tayı yiyoruz.
Alabilirsiniz efendim.
İşte arkadaşlar aldık da. Ya bu da gelmedi.
Oğlum şu anda işlenme sürecinde bir, bir saniye bekle.
Zombi baba küçük zombi hizmetinize hazırım.
Anne iyi ki de almışız baba. Evet oğlum çok büyük.
Siz ne isterseniz yapmaya hazırım. Beni unutunuz kankalar.
Ana o din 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 don.
Bir alana bir kampanyasından ilk siz yararlandınız.
Ama Nub amca böyle konuşmamıştık. Ne oldu tralala tralala? Kıskanıyor mu beni? Senin neyini kıskanacağım be?
Tralero tralala paramı versene.
Pardon Nub amca.
Neyse böyle ikiniz daha iyi oldunuz. Göreviniz arkamdaki kalenin içindeki elmasları almak. Fakat bu hiç kolay değil çünkü içinde deniz yiyici var.
He, deniz yiyici mi? Onu ben yiyeceğim. Önce ben yiyeceğim. Sen yiyemezsin. Udin din dun sana dokunur. Boş konuşmayı kas. Tralala tralala. Seni protein dozu olarak kullanırım. Oo. Sen git de beycanı iç. Hadi mayınlar hazır mı? Hazır ama bizi fark ettiler.
Deniz yiyenler, düşmanımız geldi. Tralero tralala, sen bizim okyanuslarımızda yüzmüyor muydun la?
Bir zamanlar yüzüyordum elbet ama artık sizin okyanus çekilmez oldu. Şimdi bu kaleyi terk edin. Devasa akvaryum, zombi baba ve küçük zombi için.
Deniz yiyici baba, aa, bu akvaryumda ne? Canım yeniyor.
Aa!
Aferin tralala tralala. Bir işe yaradın sonunda.
Aşağıda ne oluyor öyle? Deniz yiyici çocuklarım, hayır! Onlara nasıl kıyarsınız ha? Topçu atışları!
O seslerde ne? Ha ne oluyor? O din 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 dun, o din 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 dun. Geri çekil, geri çekil. Bu patlayıcılar hiç olmadı işte.
Devam et deniz yiyici baba, kaçıyorlar. Patlayıcılar bitti.
Seni öldüreceğim deniz yiyici.
Bana gücün yetmez. Seni bir yiyeyim de gör.
Ana ne oluyor lan? Bu beni içeri çekiyor. Aa!
Tralero tralala sıra sende.
Anne baba, bunlar çok güçlü çıktı.
Oğlum deminki sesi duymadın mı? Deniz yiyici o dindin dolu yedi.
Ama hala tarıyor hayatta.
Ne oldu tralero tralala? Kaçacak yer mi kalmadı ha?
Senden korkan senin gibi olsun. O pis ağzını çek, çek. O dindin dunu öldürdüğüne bin pişman edeceğim seni.
Sen öyle san. Ah, gücün yetmeyecek bana. Ah, ah, enerjim, enerjim kalmadı.
Havaya uç.
Ah!
İşte bu kadar. Zombi baba, zombi baba, küçük zombi. O deniz yiyicinin işi bitti. Hadi elmasları çıkaralım.
Elmaslar yüzüyor küçük zombi.
Topla baba topla.
Çocuklar, ben sizin için birkaçını topladım. Siz de biraz toplayın. Çantam doldu. Ben bu elmasları şöyle koyayım şuraya. Ana çantam elmas dolmuş resmen.
Canım çok sıkıldı, ne yapsak ki?
Benim aklımda bir fikir var. Şu elmas kaleyi görüyor musunuz?
Evet gördüm.
O kalenin sahibi biz olabiliriz. Duyduğuma göre deniz yiyici öldürülmüş.
E ne duruyoruz o zaman Titan Polis şimdi tuvalet. Elmas kale bizim olsun. Evet. Hem de bu elmasları yiyerek daha fazla büyüyebilirim.
Bunlar da nereden çıktı?
Hey siz! Kalemizi terk edin.
Terk etmemeniz halinde sizi hapise atmak zorunda kalacağım. Zombi baba ve küçük zombiden uzaklaşın. Siz kaçın çocuklar. Onlarla ben ilgileneceğim.
Tralero tralala, onlar üç kişi, nasıl yeneceksin üçünü?
Ben sizin hizmetçinizim. Sizin için canımı vermeye hazırım. Gelin bakalım. Şunu biraz kaşıyalım. Üçe karşı bir ha seni delikanlı çocuk.
Canın çok acıyacak. Tren yiyici ye şunu. Yiyeceğim de bir yedirtmedi gitti.
Zombi baba ve küçük zombiye asla zarar veremeyeceksiniz. Bu kale bizim diyoruz sana.
Ve bizim olanı alırız.
Hiç sanmam.
Seni bir yiyeyim de gör.
Sonunda yiyebildi tren yiyici.
Midemin boşalmasını bekliyordum, ne yapayım? Neyse hadi şu kaleyi taşıyalım artık. Kendi mekanımıza götürelim. Yeni yerimiz hayırlı olsun. Burada hiç kimse bizi bulamaz.
İçerideki elmaslarla burayı daha da zenginleştireceğiz. Bildiğin buraya bir şehir yapacağım.
Elmaslar da taptaze. Anne, tralero tralala. <laughs> Bizim yüzümüzden öldü. Tralero tralala. Sen bizim bir hizmetçimiz değil, aileden biriydin. Ama hiç merak etme, senin intikamını alacağız. Küçük zombi, o yürüttüğümüz elmaslar sende değil mi? Benim elmaslar hepsi de bende. Gel o zaman Noob amcadan o trippa troppa tralalayı alalım.
Çocuklar, bu haliniz ne?
Konuşma Noob amca, şu bin doları.
Ne oluyor çocuklar?
Bir şey olduğu yok Noob amca. İntikam meselesi. Trippa troppa tralala. Umarım işimizi görür. Gel buraya, seni çağırıyoruz.
Trippa troppa tralala. Emrinize hazır. Ne isterseniz yaparız.
Siz yeter ki isteyin.
Anne, kocaman bir şeymiş bu. Sizden kalemizi almanızı istiyoruz. Tralero tralala'nın intikamını alın.
Baş üstüne. Görev demirdir. Demiri keseriz.
Görevi yerine getireceğiz.
Siz sadece yolu gösterin.
Takip et beni trippa troppa tralala. İşte burası. Anne baba kale. Kale yok. <laughs> Burada kale vardı ama.
Anlaşılan o ki o çete kaleyi çalmış olmalı.
Ama siz merak etmeyin. Kaleyi buluruz şimdi. Nasıl yapacaksınız ki?
Kalenin koordinatları burada görünüyor.
Anne işte orada. Yukarıda arkada saklanmış.
Nükleer topu aktif. Ne oluyor lan?
Kalemizi demek çalarsınız hırsızlar sizi. Zombi baba küçük zombi siz karışmayın bu işe. Ben de saldıracağım onlara. Küçük zombi çık oradan oğlum.
O işi bize bırakın. Kaleyi alacağız sizin için. Gel lan buraya siren kafa. Allah sana tren yiyici.
Bu nasıl büyük bir güç böyle? Aa! Anne siren kafanın işini bitirdi. Trippa troppa hadi devam et.
Baba sadece polis can kaldı.
Sen arkadaşlarıma nasıl zarar verirsin?
Şimdi sen de öleceksin.
Trippa troppa sana yardım edeceğim.
Sen bir şey yapma zombi baba. Sen kalenin içine kal. Onu öldüreceğim. Geber.
Aa!
Kale artık sizindir çocuklar.
İşte bu sonunda sevinsem mi üzülsem mi bilemedim.
İntikamımızı aldık zaten baba, gizli düşünmeye gerek yok.
Trippa troppa tralala, her şeyi sana borçluyuz.
Biz sadece sizin hizmetçinizdik.
Ve görevimizi yaptık. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı.
Tıkla tıkla sağda solda çıkan videolara tıklayıp izlemeyi unutma. Hoşça kal.
Bye bye.